Merhaba arkadaşlar, Survivor iki oyunuyla karşınızdayım. Full versiyonu indirmek için tıklayabilirsiniz. Bunda karakter yaratamayan arkadaşlar varmış. Hemen karakter nasıl yaratılır baş gösteriyorum. Explorer yazıyoruz ya da kendi ismimizi, kullanıcı ismimizi yazıyoruz. Sonra create diyoruz. İki tane oldu tabi. Şimdi oyuna başlayacağız. Yapmamız gereken bize harita üzerinde gösteriliyor. Play oynamak için bas diyor. Okey diyorum. üç tane. Şimdi buraya kazacağız ve buradan sanırım yumurta mı çıkaracağız? Bakalım, ben de bilmiyorum, hiç oynamadım. İlk defa size oynayacağım. Gayet güzel bir oyuna benziyor. Leylek geldi. Leyleğe benzeyen bir kuş. Sanırım oradaki su içecek. Ya da bunun yumurta, evet, yumurta yapmasını bekleyeceğiz. Bir yumurtamız oldu. Bir tane daha yumurta lazım bize. Evet, ikinci yumurtayı da tamamladık ve oyun burada tamamlanmış oldu. Devam edelim ikinci level'da, etapta. Bakalım bizi neler bekliyor. Oyunumuz yükleniyor tekrar. Yükleme ekranındayız. Devam edelim. Bizde iki buçuk bir dakika kırk saniye içinde bizden görevi tamamlamamızı istiyor. Yani altın yıldız için bir dakika kırk saniye içinde bitirmemiz lazım. Keçi var. Keçiler yumurta istiyor galiba. Onlardan önce o yumurtalara sahip olmamız lazım. Sanırım leylekler de süt peşinde. Bir yumurtamız oldu ama bizden istenen sanırım yumurta değildi. Pardon. Evet, anladım. Sanırım o yumurtaları onlara vereceğiz ve onlar da bize süt verecek. Deneyelim. Öyle mi olacak galiba? Biz de bilmiyoruz. Bakalım onu görsün. Evet, alsın bakalım nasıl oluyor. Olmadı. Evet, bir tanesini aldı. Evet, bize süt veriyor. Tahmin ettiğim gibi, ilk tahmin ettiğim gibi. Biraz geç kaldık. Bir dakika doldu bile. Sanırım şöyle yapacağız. Bunları çıkartsak bize sağlık kazandırıyor.
Sağlıkta daha fazla oğlak çağırıyor görev bölgemize. Buraları kazacağız arkadaşlar. İkinci sütü de aldım. Az kalsın gidiyordu. Yumurtaları bırakalım. Yumurtalar bize lazım değil. Yumurtalar onlara lazım. Ya da şöyle yapabiliriz. Açıkçası yumurtaları da alabiliriz. Sanırım yumurta anladım. Şimdi anladım o. Yumurtaları buraya veriyoruz. Sonra buradan yağmur yağıyordu galiba. Üçüncü sütümüzü de aldık. Biraz geç kaldık. Gümüş madalyayı da kaçıracağız gibi. Dördüncü sütü de tamamladık. Beşinci süt şişemiz. Bunları alsak da bir işe yarayacak mı bilmiyorum. Evet, süt şişesini tamamladık ve oyunun sonu yıldızla bitir, altın yıldızla bitiremedik ama yine de idare eder gümüş madalyayla. Oyuna devam ediyoruz. Sanırım burada puzzle olayı gibi bir şey var, bakalım. Yes diyelim. Ne diyor? Full versiyonda bunları kullanabiliyormuşuz arkadaşlar. Oyunun full versiyonunu indirmek isteyen arkadaşlar şimdi menüden olması lazım. Şimdi göstereceğim. İşte buradaki download full versiyon. Buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman başka bir siteye yönelecek büyük ihtimalle. Ve oyunun tamamını oradan indireceksiniz. Ya da bilmiyorum, açıkçası söylemek gerekirse belki de paralıdır. Bir deneyelim. Evet, buraya geldi. yüz level varmış. iki mod. Değişik karakterler var diyor. Tabii evet, dediğim gibi sanırım paralı. Çünkü premium diyor. Bir de deneyelim. Sanırım bu da çalışmıyor. Galiba oyunun full sürümü yok. Ya da biz yapamadık. Bu oyunu isteyen arkadaşlar olursa onlar için özel bulabilirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.